Sevgili dostlar, bugün size ilk defa ikinci şiirimi paylaşacağım. Bunda bir sebebi var. Sevgili şair arkadaşım Musa Fırat küçücük bir rahatsızlık için bugün hastanemizde misafir oldu ve şimdi onu gönderiyoruz. Aslında birkaç gündür niyetim de vardı Musa abiden şiir okumak ama bugüne nasip oldu. Bugünün ikinci şiiri Kar altında güvercindi kalbim, soğuk bir Ankara gecesinden sımsıcak dizeler. Musa Fırat. Üç kardeş soğukta, halının üstünde uyku mahmurluğu. Annem seslenirdi, kalkın yatağınızdan. Radyoda Zeki Müren'den şarkı, henüz televizyonumuz yoktu. Çıtır çıtır odun sobası, Bursa kestanesi de kebap sanki. İki oda, bir sofa. Üstelik çatımız da akıyor. Bu kış, bu kış yakacağımız tamam diyor sobaya odun atarken annem. Ara sıra mısır patlatırdık. Sobanın üstünde de portakal kabuğu. Güzel kokular için. Kalın yorganlara sarınırdık. Sinema niyetine masal anlatırken Ankara'nın ayaz gecelerinde annem bin dokuz yüz altmış dokuz kışında kar altında bir güvercindi kalbim. Kar altında güvercindi kalbim. Evet, sevgili şair Musa Fırat abimizin Kar Altında Güvercindi Kalbim adlı şiirini bugün ikinci şiir olarak paylaştık. Kendisine bu güzel dizelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sevgiyle evde kal Türkiye. İyi günler.